Merhaba arkadaşlar. Burayı düzenlemeyi bitirdim şimdilik. Şöyle bitmiş halini size bir göstereyim. Yani çok keyifli bir uğraştı aslında. Böyle yeni türleri tek tek saksılamak ve onları böyle her saksıda ayrı ayrı böyle temiz temiz görmek gerçekten görmeye değer. Çok tatlı oldular. Düzenli oldular. Bu şekilde. Burada da yine, ha, bu arada Bangkoklular yavaş yavaş böyle e, uyanmaya başlıyorlar sanki. Benim yukarıda odada olanlar birazcık uyanmışlar. Burası biraz daha soğuk olduğu için sanırım. Ama güneş gördükçe bunlarda da başlayacaktır. Sonra bu e, krasulalarımı da arkadaşlar böyle saksıladım. Şöyle renkli bir şrek kulağı. Şu verigatalı olan, bunları da saksıladım. Mandala iki tane var. Onları ayrı ayrı saksıladım. Böyle bunları da buraya koydum. Bu iki büyük saksım. Şu bir tanesi boşaldı zaten. Şu uzun saksım bu kaldı. Sonra bunları da böyle saksı altlığım vardı. Küçük küçük beş buçukluk saksılara diktim. Şunları e, gerçekten büyüyünce düşünemiyorum ne kadar güzel olacaklardır. Pek böyle agavoides e, yani tercihim olmayan türlerdendi derken böyle artık agavodisler ve tırnaklar beni cezbediyor arkadaşlar. Çok tatlılar, çok güzeller ve kıpkırmızılar. Bunlar da köklenmişlerdi. Küçük küçük kılcal kökleri var. Bunları da böyle buraya diktim. Çok fazla sökmeyeceğim tabii ki. Böyle bakın minik minik böyle cluster olanları böldüm. Tekli olarak diktim. Buraya kendi bitkilerimi de koydum. Bakın çok güzel de renk yaptılar. Bu şekilde bir düzenlemeyi size göstereyim dedim. Ee, hava kapalı. Yine hava çok soğudu. Ee, seranın içi sadece giriş açık. on iki derece arkadaşlar. Ee, akşam artık iyice soğumaya başlayacak. Önümüzdeki günler yine havalar soğuyacak. Şöyle ben e, bir oradan bir oradan göstermeyeyim size. Baştan bir göstereyim. Bu hibrit raindrop arkadaşlar. Bunun e, alt yapraklarını hep aldım ve etrafından böyle yavrular verdi ve yukarıdan yine yeni bir rozet verdi. Bu da e, clavatum pembe olarak aldık ama pembeleşmedi. <laughs> Mavi kaldı. Sonra e, burada ne vardı?
İsmini hepsini vallahi tutamıyorum aklımda. Şöyle bir bakayım. Ha, Santa Luis. Santa Luis arkadaşlar bu. Ve burada Funkim var. Salomon. Bayağı büyüdü o da. Burada da Madonna var. Orada arkada yani bilmiyorum, öyle diktim ama tam emin değilim onlardan arkadaşlar. Onlar hakkında bir şey söylemeyeceğim şimdi. Pink Spot. Bakın çok güzel dolgun dolgun yaprakları. Çok hoşuma gidiyor. Hera susuzluktan iyice kapattı kendini. Birazcık toprakları suladım arkadaşlar. Azar azar su verdim. Şöyle. Bu da Cubic Frost Varigatalı'dan e, yapraktan üreme bir tür. Bu da yine e, neydi? Hmm, ay okuyamadım ya. Bunlar hep siliniyor ya. Bak, birçoğunu aslında değiştirdim. Ha, Nana. Nana Hükmiymiş. Nana Hükmini. Tüh, onu da batırdık. Dibinde de yine şöyle önceden aldığım tekli Rainbow'um, Avocado Cream, etrafında Richards'lar. Şöyle bu da Latte Rose olarak aldım. Bu da e, şu an yine ismini hatırlayamadım. Tacitus, Tacitus'lardan Albert. Kellesini aldığım Purple'ler köklenmediler sanırım. Böyle koydum diplerini ama henüz bir köklenme yok. Sonra bakın bu tuttu sanırım artık. Bu ikisi, bunlar ilk aldıklarım. Ee, bir tanesi Putki. Bu da, bu neydi? Bakayım şöyle okuyabileceğim mi? Ha, White Swan. Bu da White Swan. Bu küçücük bir çelikti. Köklendi ve böyle üç dört rozetli oldu. Böyle bir tane e, ismini unuttuğum bir tür. Dibinden onun da yavruları geliyor. Şöyle bir türüm var. Şunu biliyorsunuz. Richards ve burada Blue Waves. Bu neydi? Bu da Dark Eyes arkadaşlar. Cinderella ve Bubblegum bebekleri. Şöyle bu da Marchen.
Lola. Hanaika'da. Bu da Pink Line. Şöyle bakın. Çok güzel kadifemsi ama e, istediğim gibi büyümedi tabii yine. Böyle bir tane elimde leş kaktüsüm var. O da inşallah büyür. Elim düğmeye değdi, kapattım. Sonra burada bir tane özel bir türüm var. Bunun gövdeden hep böyle bebekler geliyor. Tombiş yapraklılardan aranjman. Böyle lilyum değil. Ay neydi, ne lilyumu? Lilipet yok. Şu lilipet. Sevda ağacı ama e, ismi de of biliyordum yine unuttum ya. Sonra işte Aeonium'um böyle, bu bayağı bir rozetli oldu. Böyle bakın bayağı boy vermiş. Dikilse köklenir mi bilmiyorum ama bırakacağım üzerinde. Bu da maşallah bayağı bir dallandı, budaklandı. Burada e, neydi o? Love Fire. Bu da Love Fire. Fireball. Bu neymiş? Bu da Herina arkadaşlar. Bu da Herina. Bu da Angel Wings'im. Şimdilik iyi gidiyor. Ee, Yellow Humbert. Bu da Grenovia. Maşallah Grenovia'm ee, nasıl olacak bilmiyorum. Yazın böyle renklenecek mi, yeşil mi kalacak? Bir sürü bebek verdi. Şöyle bir tanecik bir rozet olarak geldi arkadaşlar. Küçük küçük üçlü cluster olarak, yani bir, bir yumak olarak geldi. Açıldı ve böyle bir sürü bebek verdi bana. Çok tatlılar. Böyle sanki e, Bangkoklu'nun büyük hali gibi görünüyor şu an. Bunlar da çeliklerim, alt gövde, gövdeleri, Linguas'ım, e, Colibram ve Raindrop. Orada da Blue Elf var. Şöyle renklendi. Ee, Black Prince. Bunlar da küçük Pretty Pink, Pretty Pink değil. Ay neydi? Ee, Trompete Pinkler olacaklar inşallah. Böyle bu da yine bir e, çıtı pıtı Aeonium türü. Bu da böyle. Bunlar da topçik topçiklerdi. Açıldı rozetleri.
Bu da Clara'm. Çok seviyorum. Clara'm sanki böyle bir renklenecek gibi. Dusty Rose'um ve Atlantis'im. Atlantis'i tek rozet olarak bayağı pahalı almıştım. Geçen günü canlıda gördüm. Cluster olarak çok uygundu. Ee, artık piyasada çok görüldükçe e, fiyatları da düşüyor arkadaşlar. Giant Blue ve yine burada çok sevdiğim e, bir Aeonium ve e, böyle Delosperma, Delosperma böyle çiçek açan bir tür. Bu da e, kamp ateşi sanırım. Öyle mi? E, Capitellaymış arkadaşlar bu. Bu Capitellaymış. Bundan yoktu bende. Sonra burada bir tane orpet diktim. Şu tombişlerim artık iyice bir büyüsünler. Hem Moonstone'u hem Amethistinum ve e, Momejin olarak karışıklar. Ama burada değil tabi, diğer saksıda da var benim daha. Bakın şöyle şurada hepsi pıtır pıtır büyüyorlar artık. Bir de burada var. Bu en tombiki oldu artık. Evet, tam böyle bir bubble oldu bu. <laughs> Böyle baloncuk oldu. Ee, sonra e, bakın çok güzel oldu Variegata Lovely Rose. Arkadaşlar yapraklarını almıştım ve yapraklarından yukarıda e, bebek oldu. İnşallah variegata olurlar. E, müesli, bu da müesli. Burada da yine Pink Harin var. Bu da Pats Pinkler ve yanında da böyle bir tür var. Onu tam bilemedim. Hakoku, Hakoku. Ve bunlar aldığımız Koreliler. Şöyle bakın. Şu çok güzel Runioni Rose. İki tane harika. Özlem Hanım'ın bitkileri bunlar. Ondan aldım. Bir de Pats Pink'leri ondan aldım. Harikalar. Ee, şu böyle bir Agavodis'i andırıyor ama Agavodis değil sanırım. Montcortain yazıyor. Şunlar e, Roma. Yok, Romeo, pardon, Romeo. Ee, şu çıtı pıtıları da diktim artık ayrı saksıya. Yazık, bunlar da böyle birilerinin altında kala kala hiç görünmez ve gelişimleri olmadı. Ee, inşallah burada güzel gelişirler. Böyle arkadaşlar. Hepsi de çok güzel. Şu da kıpkırmızı olan bir Agavodis Red Echeveria yazıyor ama Agavodis gibi kalın etli yapraklı Red Light. Ee, ve bizim e, meşhur Purple Delight'larımız.
Beyoncé. Yani bayağı e, türler aldık arkadaşlar. İnşallah büyürler de böyle kocaman kocaman olurlar. Bu şekilde düzenlememi şuraya kadar zaten görmüştünüz. Sonra beyaz saksılara bunları diktim. Bunlar yedi santimlik saksılar arkadaşlar. Daha sonra dokuzluk aldım. Bir de pardon yedilik, dokuzluk, bir de onluk sanırım aldım. üç boyutunu almıştım. üç boyutlardan bir tanesi de böyle bu. Bunlar üç boy aldım. Çok güzeller. Yani bakın şöyle yan yana olunca görsel olarak çok tatlı duruyorlar. Ve burada var böyle miniklerimiz var. İşte isimsiz S P'lerimiz var. Ee, şunun yapraklarını yukarıya alayım. Ben bunları burada soğukta etkilenmesinler. Snow Star arkadaşlar bu da. Bu da çok tatlı bir tür. Böyle şunlar dursun da bakalım. Yine iki tanesini de bunu da alayım, kıyamadım. Soğukta çünkü dayanamayabilirler. Şöyle minikler böyle bakın. Harikalar ya, çok tatlılar. Böyle bunları minik minik sevmekte çok keyifli oluyor. Bakın bu da yine bir tırnaklı tür Agavodes. Tırnaklı pençeli kızlarım. Bu da Asentesena. Bunu Zeynep'ten almıştım. Bu da yine e, neydi? Clara. Clara'nın böyle cluster hali. Çok güzel şekil almış hali. Bu da Luella Red. Böyle kendime anaç olarak bir tane e, büyükçene olmasını istiyorum. Çünkü ben kendiminkileri hep e, satınca bende böyle büyük anaç e, kalmıyor elimde maalesef. Böyle bu taraf böyle oldu arkadaşlar. E, hafta içi buranın devamını bu tahtalardan kestireceğim. Devamını buraya ekleyerek yine böyle düzenlemeye devam edeceğim. Ee, buraya yukarıdan raflığımı getiremedim. Raflarımı getireceğim. Onları buraya koyacağım. Bakın Tudibans variegata dediğimiz aprikot arkadaşlar. Aprikot inşallah bu yaz artık büyür. Büyümeye geçer. Çok yavaş bir tür çünkü. Bakın bu da Snow Bunny. Normalde çok renkli bir tür ama ortasında çok hafif bir pembelik, lilalık var da Ee, daha istediğim gibi renklenmedi. Bu Raisin'in iri yapraklısıydı arkadaşlar. Yapraklarını aldım. Ee, ortadan kesebilmek için. Sonra bayağı bebekler de geliyor artık etrafından. Çok güzel olacak inşallah. Bakın çok tatlı renklendi bu da. Ateş gibi oldu. Bu da e, Gilvaret'im. Bu da güzel renklendi. Ondan da büyük bir tane almıştım. E, bu taraftakiler de gayet iyiler arkadaşlar. E, bir ara bunları da yine tek tek bir gezerim. O tarafın penceresini açarak daha yakından size çekerim. Uzun zamandır yakından ben de görmüyorum, çekmiyorum. Ee, bu şekilde susuzluğu sevmiyor. Alt yapraklarını kurutarak küçülüyor. Ama rengi çok güzel oldu. Dolayısıyla ben buna da biraz su verdim. Clara'm da öyle. Çok güzel. Afterglow'umu küstürdüm sanki arkadaşlar ya. Afterglow'un böyle alttan bir yaprak kuruttu, küçüldü. Sonra saksısını değiştirdim. Ee, toparlayamadı tekrar kendini. Böyle habire alttan yaprak kurutuyor. İnşallah e, o da e, kurtarır, büyür tekrar. Kocamandı çünkü saksıdan taşıyordu. Koca kocaydı yaprakları. Böyle buradan da baya böyle bakın yavrular geliyor. Yeni dallar. Ee, çok işimiz var. Havalar şöyle birazcık bir ısınsa birkaç tane bitki sökeceğim buradan. Tekli saksıyı alacağım. E, Lau sıfır yirmi altıyı alacağım arkadaşlar. Trompete'yi alacağım. E, sonrasında simülansımı alacağım oradan. E, yani birkaç böyle e, özel türlerim var. Onları almak istiyorum. Şunları mesela alacağım. Onları da e, tekli olarak alacağım, ayıracağım saksıya. Şöyle Polidonisum falan var burada. Polidonis veya Hercules. Bunu tam e, ayırt edemiyorum ben. Birinden biri. E, bu şekilde yani çok güzel böyle aranjman. Mesela bu e, Pink Rainbow arkadaşlar. Bunu alacağım. Şu çok güzel bir tür. Arada e, <clears throat> pardon. Çok güzel türlerim var burada da yine. Lau sıfır yirmi altım var. Böyle birazcık e, işte saksıları bir e, elden geçirmeye başlayacağım. Fakat çok soğuk, e, daha erken. Evet, bugünlük de böyle bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.